Medeniyetin Burçları Derneği, şehrimizin ve bölgemizin akademi, kültür, estetik, sanat ve eğitim konularındaki ihtiyaçlarının karşılanmasına katkı sağlamak, ayrıca kurumsal açıdan bilim dünyasının istediği nitelikli ve birikimli genç akademisyenlerin yetişmesi, bilimsel açıdan ise insanlığın tarihi ve düşünsel birikiminin harmanlanarak bugüne taşınması, yeniden üretilmesi amacıyla gönüllülük esası üzerine bina edilmiş bir kuruluştur. iki bin on üç tarihinde kurulan Medeniyetin Burçları Derneği, her insan bilmek ister sözünü ilke edinen, insanı temel alan, sosyal bilimler merkezli çalışmalarıyla şehrimizin, bölgemizin ve dünyanın akademik, bilimsel ve kültürel birikimlerine katkı sağlamaya çalışan yapısıyla da şehrimizde, ülkemizde, sahasındaki önemli akademilerden biri olmayı hedeflemektedir. Bu doğrultuda öncelikli olarak alanlarında birikim sahibi isimler ve onların bilgi, tecrübeleri etrafında mesleki, bilimsel bir iletişim ve etkileşim ortamı oluşturması amaçlanmakta, dernek bünyesinde eğitim, araştırma, proje, sosyal faaliyetler, yayınlar alanında birbirini tamamlayan faaliyetler yürütülmektedir. Medeniyetin Burçları Derneği, kurulduğu günden bu yana çeşitli eğitim programları, seminerler, konferanslar, geziler, yaz kampları gerçekleştirmiştir. Bu etkinliklere ilave olarak yayın çalışmalarına da ağırlık veren derneğimiz bir dizi yayını okurlarıyla buluşturmuştur. Bunlar arasında Rasim Özdenören kitabı, Mehmet Akif İnan kitabı ve Sezai Karakoç kitabı başlıcalarıdır. Medeniyetin Burçları Derneği tüm çalışma, etkinlik ve uygulamalarıyla akademik, toplumsal alana dönük bilgi üretmeye ve üretilen bilgiyi, tecrübeyi ilgili kişi ve kurumlar vasıtasıyla pratik hayata geçirerek adalet, ahlak üzerine temellenen bugünün inşasına katkı sağlamayı maksat edinmektedir.
Temelini tarihten, gelenekten, kültürden alan, çağın gereklerini, getirdiklerini, tarihi tecrübelerin ışığında değerlendiren ve yine çağın sorunlarına bu üç temelden hareketle çözümler üretmeyi amaçlayan yeni bir bakış açısı sunmayı şiar edinmektedir. Bu şiar doğrultusunda geçen yıllarda başlangıcı yapılan ve dikkate değer çıktılar elde edilen Başbakanlık Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'yla birlikte düzenlenen Uluslararası Öğrenciler Akademik ve Mesleki Programı son derece önemlidir. Bu amaçla üç yıldır düzenlenen akademinin ilki Kayseri'de yirmi dokuz Mart on beş Haziran iki bin on dört tarihleri arasında gerçekleştirilmiştir. Öğrencilerin akademik ve sosyal gelişimlerini önceleyen programa geçen yıl otuz iki ülkeden yüz on beş öğrenci katılmıştır. Türkiye seminerleri, küresel siyaset seminerleri, kültür, sanat ve toplum seminerleri ve geleneksel Türk İslam sanatları ana başlıkları altında otuz altı farklı ders ve seminer verilmiştir. Program sonunda katılımcılarla Kapadokya gezisi ve Bolu'da Türkiye geneline katılan öğrencilerle Uluslararası Öğrenciler Yaz Kampı düzenlenmiştir. Şubat iki bin on beşte başlayacak olan Uluslararası Öğrenci Akademisi programının üçüncüsüne Kayseri'de bu yıl toplam altmış farklı ülkeden üç yüz öğrenci katılacaktır. Lisans bir, iki ve üçüncü sınıflardan oluşan birinci ve ikinci kademe programıyla lisans, dördüncü sınıflar ve yüksek lisansla doktora öğrencilerini kapsayan ihtisas grupları ve tüm öğrencilerimizi kapsayan okuma gruplarıyla dört farklı program halinde düzenlenecek iki bin on beş Akademisi'nde yetmişe yakın seminer dersi, ihtisas grubu ve çalışma atölyesinde Türkiye'nin değişik üniversitelerinde görev yapan öğretim elemanlarıyla farklı alanlarda çalışan araştırmacılar tarafından dersler ve eğitimler verilecektir.